Reyhan... ...ne olur dinle beni. Bir falan değildik. Öyle kısa bir süre birlikteydik. Hiç kısa süreli gibi görünmüyor ama. Kızın Türkçesi benden iyi maşallah. Hani sen öğretmişsin ya hani o kadar uzun zamanınız olmuş ya. Bir dakika bir dakika. Benim... ...dünyaları güzeli karım... ...kız mı yapıyor yoksa? kocası hakkında bilmediği şeyler olduğu için üzülüyor karın. Meyhan. Leyla, Yapma e ya. böyle ne olur. <laughs> Dönizle benim aramdaki şey birliktelik bile değildi. O öyle aşka inanan falan bir kız değildi. Ben de değildim. <laughs> Ta ki senin... Birbirinize aşık olduğunuzu söyledi ama. ...bana daha önce başkasına aşık olduğunu söylememiştin. Evet söylemedim. Çünkü ben bir tek sana aşık oldum. Kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim. İnan bana. Reyhan. Ya böyle... ...geride kalmış bir şey için... ...yapma bunu bana ne olur. Şu güzel gecemizi mahvetmeyelim ha? Evet öyle bir zamanlar... ...üniversitede okurken Deniz'le ben bir ara... ...ya bizimki birliktelik bile değildi. Bir kez bile evlilikten bahsetmedik. Ya bunu sadece ben değil, o da istemiyordu. Ben niye şimdi böyle şeyler söylüyor onu da anlamıyorum. Ben... ...ben sadece bu geceyi unutulmaz yapmak istemiştim. O kadar. Öyle oldu. Terslemiyorum seni. Kastettiğim o değil. Ama unutulmaz bir gece oldu Miran. Kız. O kız... ...benim sevgilim falan değildi. Benim tek sevgilim sensin. Ayan. Ne olur. Üzülme böyle. Ben senin üzülmeni istemiyorum. Öyle olmamış bir şey için gerilip bunu kafana takmanı istemiyorum. Olur. Küs Sadece sen benim hakkımda her şeyi biliyorsun ama geçmişini benden saklıyorsun Mira. Saklamıyorum Rayyan, saklamadım. Dönüsüne peki? Ben onu saklamak için anlatmamızı ki adam ki konusu geçmedi. İnsan hayatında yeri olan şeyi anlatır. Acaba bu sadece benim için değil, onun için de böyleydi. Yani o da hiç biz diye bir şeyden bahsetmemişti ki. Ben gerçekten. Ben bilmen gerektiğini düşünmedim. Çünkü anlatmaya değer bir şey değildi. Ama sana söz veriyorum telafisini yapacağım. Bilmek istediğin her şeyi anlatacağım. Ama sence de bu yaşadığımız durum biraz tuhaf değil mi? Yani onunla Harun'un beraber olması. İzah ettiler ya, nesi tuhaf? Senin dönüşle karşılaşman tesadüf. Ama Harun geri kalan her şey tesadüf değil, öyle mi? Hadi Harun yalan söylüyor. O kız da mı yalan söylüyor? Anlayacağız. Gel anne. nereye? Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.